Amerika Birleşik Devletleri Pasifik'teki Ukrayna'sını buldu. Filipinler. Amerika Birleşik Devletleri için asli cephe Batı Pasifik. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna Savaşı'nda Rusya karşısında karasal cephede ciddi gerileme yaşarken Gazze Savaşı nedeniyle İsrail'in emrivakisiyle hiç istemediği bir jeopolitik tuzağa düştü. Seçim yılında İran'a müdahale konusunda İsrail'in baskılarına ve yeni emrivakilerine son Irak ve Suriye saldırılarında İran'dan neredeyse özür dileyecek derecede alçaltıcı konuma sürüklenmekten başka seçeneği kalmayan Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrasya'nın batısında yaşanan tüm gelişmelere rağmen asli ağırlık merkezi Pasifik cephesi olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri 34 trilyon dolar borç stoğu içinde Çin'e karşı sonuç alması çok zor bir çatışma dönemine hazırlanırken kendi içinde ciddi meydan okumalarla karşılaşıyor. Çin'in kıtadan denize çıkışı ile sanayi ve ticarette yükselişinin durdurulması son 79 yılın hegemonunun en büyük hedefi olmaya devam ediyor. Ancak Pasifik cephesinde ve Çin karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa ve Orta Doğu cephelerine göre işi çok zor. Bu bölge büyük bir deniz cephesi. Mesafeler çok uzak. Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerinin çoğunluğu Japonya, Avustralya, Filipinler gibi ada veya takım ada devletleri. Yani denizden desteğe muhtaçlar. Gerek enerji ve gıda ithalatı, gerekse askeri malzeme ve cephane intikalleri için deniz yollarının açık tutulması şart. Bunun için Amerika Birleşik Devletleri ve Hint-Pasifik müttefiklerinin donanmalarının nitelik ve nicelik olarak Rusya, Çin ve Kuzey Kore donanmaları karşısında çok güçlü tutulması gerekiyor. Ancak bugün için durum iç açıcı değil. Kuvvet dengeleri 80 yıl öncesiyle kıyaslanamayacak derecede Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin aleyhinde. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Okyanusu'nu tamamen kendi egemenliğine soktuğu ve Japonlardan temizlediği İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda 6.000 savaş gemisi ve yardımcı gemiye sahipti. Bugün bu sayı 290. Rakibi Çin'in savaş gemisi ve ticaret gemisi yapma hızına erişmesi çok zor. Amerikan Donanma Bakanı'nın ifadesiyle Çin'in bir yılda yaptığı gemi sayısını Amerika Birleşik Devletleri ancak 7 yılda yapabiliyor.
Amerika Birleşik Devletleri ucuz kan arıyor. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı'nda jeopolitik çıkarları uğruna binlerce gencini savaş alanlarında feda edebiliyor ve kamuoyuna hesap vermiyordu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde emperyalist emeller için ölecek asker bulmak ve bu ölümleri kamuoyuna hazmettirmek çok güç. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri bugün her kriz alanında lejyoner, paralı asker firmalarını askeri harekatlar için kullanıyor. Diğer yandan her krizde ve savaşta kendi adına dökülecek başka devletlerin ucuz kanını arıyorlar. 2022'de Ukrayna bu fırsatı sağladı. Avrupa cephesinde NATO ve Avrupa Birliği'ni kendisine tam bağımlı hale getirirken yüz binlerce Ukraynalı gencin ölümü pahasına stratejik bir sonuç alamamış olsalar da Rusya'ya kan kaybettirdiler. Şimdi Hint-Pasifik cephede yeni bir Ukrayna arayışı devam ediyor. Tayvan'ın Ukrayna olmasının çok zor olacağını söyleyebiliriz. Zira gerek ortalama gelişmişlik ve gelir seviyeleri Ukrayna ile kıyaslanamayacak kadar yüksek iken ada devleti olduklarının ve bir Çin ablukasına uzun süre dayanamayacaklarının, ancak en önemlisi Anglo-Sakson emperyalizmi için aynı kanı taşıyan ırktaşlarının birbirini öldürmeyeceğinin farkındalar. En önemlisi bir kıta devleti ve Polonya ve Romanya gibi iki sadık Amerika Birleşik Devletleri müttefikine sınırdaş olmasına rağmen Ukrayna'da yaşananları görüyorlar. Diğer yandan 2022 yazında Amerika Birleşik Devletleri Kongre Başkanı Bayan Pelosi'nin Tayvan ziyareti esnasında Çin donanmasının ablukası ve hava kuvvetlerinin yüzlerce uçak ile ADIS sahasını ihlalini hatırlıyorlar. Zaten geçen ay yapılan Tayvan seçimlerinden kısa süre sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Tayvan'ın bağımsızlık hareketlerini desteklemiyoruz açıklaması bu durumun oluşturduğu sentezi ortaya koyuyor. En büyük ucuz kan adayı Filipinler. Diğer yandan özellikle son 6 ayda yaşanan gelişmeler paralelinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede ucuz kanı ile kullanmayı tasarlayabileceğinin ipuçlarını verdiği ülke Filipinler. Bu devletin özellikle 2022 seçimlerinden sonra iktidara gelen Ferdinand Marcos Jr. sayesinde bir önceki başkan Duterte'nin aksine Amerika Birleşik Devletleri rotasına tamamen girmiş olması bu değerlendirmeye izin veriyor.
7641 adadan oluşan 100 milyon nüfuslu Filipinler adını İspanyol Kralı Philip'ten alıyor. 1543 yılında Manila'nın bulunduğu takım adaları işgal eden İspanyol donanması buraya krallarının adını verdi. Amerika Birleşik Devletleri 1898'de Amiral Dewey'in filosu ile Filipinleri İspanyollardan aldı ve sömürgesi yaptı. 1899 ile 1901 arasında bağımsızlık mücadelesi vermeye çabalayan Filipinler, Amerika Birleşik Devletleri'nin işgalci ateş gücü karşısında 1,5 milyon insanını kaybetti ve teslim oldu. Böylece Amerika Birleşik Devletleri Pasifik'teki en büyük ileri kalesini kurdu. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya tarafından işgal edilen ülkeyi Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü General MacArthur'u koruyamadı ve "I shall return, geri döneceğim" diyerek geri çekildi. Japon istilasında 57 bin asker, 1 milyona yakın Filipinli öldü. Savaşın sonunda Amerikan donanması tüm Pasifik'i Japonlardan temizledi ve MacArthur 20 Ekim 1944'te adaya geri döndü. 1946 yılında bu ülkenin bağımsızlığını tanıdı. O günden bu yana Filipinler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı Pasifik'teki en önemli müttefiki ve ileri üssü durumundadır. Filipinler, Soğuk Savaş'ta Sovyetlerin kuşatılmasında Pasifik Okyanusu'ndaki kenar kuşak jeopolitiğinin önemli bir aktörü oldu. Bugün de Avustralya, Japonya, Singapur ve Güney Kore'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki en önemli müttefiki durumundalar. 1951 yılında akdedilen İkili Savunma Anlaşması MDA, Amerika Birleşik Devletleri'ne Filipinler'de üslenme imkanı tanıdı. Kore Savaşı'na Amerika Birleşik Devletleri yanında muharip birliklerle katılan Filipinler, Vietnam Savaşı'na da destek birimleriyle katıldı. Soğuk Savaş'ta büyük çaplı Subic Körfezi, deniz ve Clark hava üsleri, Şangay, Tayvan ekseninde Çin'i ve Vietnam'ı kuşatacak ve Güney Çin Denizi'ni kontrol eden bir konumda yoğun kullanıldı. İkili Savunma Anlaşması gereğince iki büyük ana üs dışında da pek çok ileri üs ve kolaylıklar Amerika Birleşik Devletleri emrine verildi. Soğuk Savaş bitince her iki üssü de kapayan Amerika Birleşik Devletleri, büyük güçler rekabet dönemi başlayınca bu üslere geri döndü. 2014 yılında iki ülke arasında EDCA, Gelişmiş Savunma İşbirliği Anlaşması imzalandı. EDCA kapsamında belirlenen 5 Filipin üssünde jet yakıtı ve cephanenin önceden konuşlandırılmasının yolu açıldı. Bu hafta yaşanan önemli bir gelişmeyi de ekleyelim. Filipinler tarihinde ilk kez denizaltı tedariğine karar verdi. Amerika Birleşik Devletleri yönlendirmesi sonucu denizaltı filosu kurmak için ihale sürecini başlattılar.
Deniz sınırlandırma ve egemenlik sorunları. Bugün Filipinleri Çin karşısında kışkırtmanın en önemli aracı deniz sınırlandırma ve egemenlik sorunları üzerinde odaklanıyor. Güney Çin Denizi'nde Çin'le deniz yetki alanları sorunu yaşıyor. Her iki ülkenin ilan ettiği münhasır ekonomik bölge sınırlandırması dışında Kardak benzeri egemenliği tartışmalı Spratly Adaları, Mischief Kayalıkları ve Scarborough Sığlığı sorunları mevcut. 1996 yılı başında Spratly Adaları ile Mischief Kayalıkları için her iki donanma kısa süreli bir çatışmaya girdi. 1999 yılında Filipinler, Amerikan yardımıyla alınmış Sierra Madre isimli tank çıkarma gemisini Nansha Adası yakınındaki 2. Thomas Sığlığı Renai Resifi Ayungin'de karaya oturtarak bölgede hak iddia etti. O günden bu yana söz konusu gemi üzerinden iki ülke arasındaki gerilim devam ediyor. Gemide Filipinli personel kalarak sığlıkta devlet uygulaması yapmaya devam ediyor. Çin aleyhinde hakem mahkemesi kararı. Yine Spratly bölgesinde 2012 baharında Çinli balıkçılar nedeniyle yeni bir kriz yaşandı. Filipinler bu gelişmeler üzerine 22 Ocak 2013 tarihinde tek taraflı olarak Uluslararası Daimi Hakem Mahkemesi'nde Çin aleyhine dava açtı ve davayı 2016 yılında kazandı. Kağıt üzerinde mahkeme Çin'in 9 nokta deniz yetki sınırını tanımadı. Ancak mahkemenin yaptırım gücü olmadığı için Filipinler bir sonuç alamadı. 26 Ekim 2015'te bu kez Amerika Birleşik Devletleri bir muhrip ile bu kritik bölgeden seyir serbestisi hakkını kullanarak geçiş yaptı ve Çin tarafından şiddetle protesto edildi. Bu hamleyi Amerika Birleşik Devletleri 2018'de tekrar ederken Çin savaş gemisi neredeyse Amerikan muhribiyle çatma rotasına girdi ve son anda kaza önlendi. Bu olay üzerine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Xi Jinping artık benim arkadaşım değil, dedi. Filipinler'de iktidar değişimi. 2020'de bölgedeki Çin karşısındaki gerilim hem Vietnam hem de Filipinler için çok arttı. 2021'de 200 Çin balıkçı teknesi Filipinler'in münhasır ekonomik bölgesi içinde egemenlik gösterisi yaptı. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Çin'in bu hamlelerini Filipinler'le stratejik ortaklık ilişkilerinin geliştirilmesi için kullandı. Nitekim 4 Şubat 2023'te Filipinler'in yeni devlet başkanı Ferdinand Marcos Jr. ülkedeki Amerikan üslerinin genişletilmesi ve sayılarının 2 kat artması ve 9'a çıkması için onay verdi. Halen irili ufaklı üs ve yardımcı tesis olarak Amerika Birleşik Devletleri kullanımında donanmaya ait 8, hava kuvvetlerine ve kara havacılığı kullanımına ait 18 meydan ve tesis mevcut.
Filipinlerin devlet uygulamaları. 2023 Ağustos ayında tartışmalı bölgelerde Çin sahil güvenlik gemileriyle özellikle Sierra Madre gemisine destek sağlayan unsurlar arasında tazyikli su sıkma olayları yaşandı. Çin, o güne kadar bu gemide yaşayanlara denizden gıda ve sağlık desteği verilmesine izin veriyordu. Ancak Filipinler tarafı bu kez hurdaya dönmekte olan gemiye teknik destek ve malzeme göndermeye kalkınca durum sertleşti. Çin buna izin vermedi ve geminin kaldırılmasını istedi. Filipinler Çin'e red cevabı verdi. Bu olaylar devam ederken 4 Aralık 2023 tarihinde Amerikan savaş gemisi USS Gabrielle Giffords, Sierra Madre'nin bulunduğu Renai Resifi yakınındaki sulara yasa dışı bir şekilde girdi. Filipinlere göre bu sular onlarındı. Ancak Çin için kendi egemenlik sahasıydı ve bu sadece Amerika Birleşik Devletleri ile değil, Filipinlerle de çok ciddi bir kriz yarattı. Aynı zaman diliminde Amerika Birleşik Devletleri bir açıklama ile Güney Çin Denizi'ndeki sahil güvenlik güçleri de dahil olmak üzere Filipin kamu gemilerine, uçaklarına ve silahlı kuvvetlerine yönelik silahlı bir saldırının 1951 Amerika Birleşik Devletleri Filipinler karşılıklı savunma anlaşmasını devreye sokacağını bir kez daha teyit eder şeklinde açıklama yaptı. Yeni yılda artan tansiyon. 2024'e yaklaşırken Renai Resif bölgesinde Çin sahil güvenlik gemileriyle Filipin gemileriyle çok sayıda sürtüşme ve çatışma yaşadı. Ekim ayında bir çarpışma meydana geldi. Amerikan gemisinin bu kriz döneminde bölgeye girmesi Çin için çok ciddi bir kışkırtma olarak değerlendirildi. Çin bu resifi egemen oldukları Nansha adasının parçası olarak kabul ediyor. Nitekim bu olaydan kısa süre sonra Çinliler 135 balıkçı gemisiyle Renai resifinin 50 mil yakınındaki Niue Jiao resif bölgesini adeta işgal ettiler. Bu süreç devam ederken Amerika Birleşik Devletleri ve Filipinler Güney Çin Denizi'nde son derece kışkırtıcı bir karar alarak ortak donanma keşif ve karakol görevi icra edeceklerini deklare ettiler. Böylece yeni dönemde ilk defa Filipinlerle Amerika Birleşik Devletleri ortak tatbikat yapmanın ötesine geçerek bir üst seviyede işbirliğini arttırdılar. Bilindiği üzere tatbikatlar uluslararası savunma ve dış politikada bir mesajdır. Tatbikat yapıyorum, bu geçicidir ve hiçbir ülkeyi hedefime almıyorum diyebilirsiniz. Ancak ortak karakol derseniz işte bu ciddi bir kriz yaratır.
Gerginleşen durum üzerine Çin ve Filipin heyetleri 17 Ocak 2024 tarihinde görüşerek tırmanmayı durdurdular. Ancak Renai resifine denizden ikmal gemileri göndermeme kararı alan Filipinler, bu kez 2024 Ocak ayı son haftasında bölgeye havadan malzeme attı ve Filipinli balıkçıları Huanyang Adası'nın çevresine izinsiz olarak soktu. Çinli yetkililer bu olayın tekrarlanmaması için Çin Hava Kuvvetleri'nin önlem alacağını ilan etti. Tabii böylesine havada yaşanacak bir durumun tırmanmayı kısa sürede arttıracağı söylenebilir. Bu durum Çin'le ilişkileri yeniden gerdi. Aynı günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Hawaii Adası Pearl Harbor üssündeki akaryakıt ve cephanenin bir kısmının Filipinler'deki üs ve depolara nakledilmesi haberi gündeme düştü. Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Jr.'ın siyasi rakibi olan kız kardeşinin Amerika Birleşik Devletleri Hawaii'den Luzon'daki Subic Bay Amerikan üssüne getirilen 170 bin ton Amerikan jet yakıtının durumunu Senato'da gündeme getirmesiyle durum siyasi krize dönüştü. Çin'i oyalama ve yıpratma stratejisi. Filipinler geleneksel olarak Amerika Birleşik Devletleri için Bon pour l'Orient, Doğu için iyidir kategorisinde bir ülke olmuştur. Filipinler siyasetinin yolsuzluk ve usulsüzlükler üzerinden Amerika Birleşik Devletleri istihbarat ajansları ve kurumları tarafından teslim alındığı gerçeği göz önünde tutulursa, eski başkanlardan ünlü kleptokrat ve diktatör Ferdinand Marcos'un oğlunun 2022 seçimlerinde devlet başkanı olması demokratik teori ve kalıplardan ziyade Amerika Birleşik Devletleri jeopolitiğinin gereği olarak değerlendirilebilir. Bu durumda Ferdinand Marcos Jr.'ın Amerika Birleşik Devletleri neokonlarının vizyonuna göre hareket edeceğini, Çin'i en azından deniz harekat ortamında Tayvan'dan uzaklaştıracak, gayretlerini bölecek şekilde kışkırtma hamlelerine devam edeceğini söyleyebiliriz. Güney Çin Denizi şüphesiz önümüzdeki dönemde dünya gündemine en az Tayvan kadar öncelikli ve yoğun şekilde oturacaktır. Cem GÜRDENİZ.